MagVibes'tasınız. Bu videoya ah Erkolar ah diye girmek istiyorum. Çünkü ne gerek vardı da yüzünüze estetik yaptırıyorsunuz? Rafet El Roman'dan sonra şimdi ise Gökhan Özen estetik kurbanı. Hazırsanız başlayalım. Rafet El Roman'ın estetikli hali sosyal medyaya e, düşmüştü ve biz daha Rafet El Roman'ı konuşurken Gökhan Özen'in de sosyal medyaya bir fotoğrafı düştü. Bunu az sonra size e, ikisinin de fotoğrafını göstereceğim. E, iki sanatçı da e, tanınmaz hale geldiler ve bu iki sanatçıya da sosyal medyada oldukça ağır eleştiriler yapılıyor şu an. Ünlüler üzerinde şu an oldukça bir estetik furyası ve filtre furyası var. İbo Show'dan da hatırlarsınız. Hülya Avşar'a yapılan filtre ve programa katılan diğer ünlülere yapılan bir filtre vardı. Gerçekten artık hiçbir ünlü filtresiz ve botoksuz e, çıkamıyor mu ekranlara? E, ve bu dayatılıyor mu? Artık herkes bunu yaptırmak mı zorunda ya da bu bir baskı mı oluşturuyor insanlarda? E, keza yaptırıyorlar, bu sefer daha da kötü bir hale geliyorlar. Aslında kötü oldukları için ve kötü e, yorumlar almamak için bunu yaptırıyorlar. E, bundan da kötü yorum alıyorlar. Ve gerçekten de dediğim gibi e, bu artık bir hani geçen MagVibes'ta yine anlattım sizlere. Ebru Gündeş de bunu yapmıştı. Videoyu da buraya bırakacağım sizlere, izleyin o videoyu da diye. Yani Rafet El Roman yaptırdığı bu botokstan sonra botoks yaptırdım yaptırmaz olaydım sözleriyle de pişmanlığını dile getirmişti. E, Gökhan Özen'in bu estetikli karesi de sosyal medyada bir yine böyle bir bu furyayı böyle bir salladı, ne oluyor artık ünlülere, gerçekten yüzleri nasıl bu hale geldi diye. E, şimdi size e, o görüntüleri gösteriyorum. Hazırsanız. Görüntüyü gördünüz ve kendisine hayırdır ne oluyor, bu nasıl bir hal, e, bunda kesin bir botoks estetik mi var dendi ve e, bir tane bile yakın arkadaşı yok mu bunlara, e, bu olmamış, ne hale geldiniz, neden kendine bunu yaptın, yapma diyen hiç mi yok yorumları yapılıyor e, ünlüler hakkında. Daha doğrusu botoks yaptıran ve tanınmayacak hale gelen ünlüler hakkında. Yani pişmanlığını dile getiren Rafet El Roman, e, bazı insanların botoks yaptırmaması lazım. Ben de onlardan biriyim. Karizmam, yakışıklılığım resmen mahvoldu ifadelerini kullanmıştı. E, siz Rafet El Roman ve Gökhan Özen'in yeni tarzını beğendiniz mi? Sizce botoks onlara yakışmış mı? E, ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve hala MagVibes'e abone değilseniz abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. MagVibes'la kalın.